Ve araları çapalama işlemi bitmiş bulunuyor. Diplerde otlar var bazılarının, onları bir ara temizleyeceğim. Ama şu şuralara tırpan yapılacak. Buralarda zaten aronya yok. Burası bataklıktı çünkü. Ve hala da bataklık. Buraya bir işlem yaptıracağım. Bakalım. Gerçi bu meyve Kuzey Amerika'da bataklıklarda yetiştiriliyorlarmış. Aha, yılan. Bir on gün sonra bir daha tekrar sürdüm mü tertemiz olur. Şimdi şu aradaki saman parçaları kurusun, parçalanır. Tarlanın arasından çıkan otlar. Bunlar da biraz kuruduktan sonra yakacağım. Küçük bir dağcık oluştu burada. Ama çok da güzel oldu.